Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle arkadaşlar bu stres çarkını tanıtacağız. Ee, bunların hepsini biliyorsunuz. Biz böyle bir başlangıç olsun dedik. Şimdi kameraya bir ayarlayalım. Düşmez inşallah. Bakalım. Ee, bunu da bunu yarıştırdık biz arkadaşlar. Bu kaybetti. Bu birazcık daha döndü. Bunu da bir de yarıştıralım. Bu hiç dönmüyor ki.
Çok çok bastırıyorsun.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bu stres çarkı bu. Bu ikisine göre gayet hızlı. Ama bu ikisine göre çok yavaş. Değil mi?
Evet.
Yani bizim beş stres çarkımızın arasında en yavaşları bu üçü.
Bir şey diyeceğim. Bu e, e, kuzenim bana diyor ki buradan belli oluyor gerçek olup olmadıkları. Bu böyle siyah ya da başka siyah olmasından.
Öyle değil. Aferin.
Kapa.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bozuldu kamera düştü. Bakın. Eylül demek istediği şu. Şu kenarları var ya, oralar siyahsa orijinal olduğu anlamına geliyor diyor. Ama gerçekten de
Hayır, ben öyle demiyorum. Sen öyle diyorsun.
ben işte Eylül'ün demek istediği bu diyorum. Ee, e, bir dakika.
Benim adım.
Onu da Ege bak Eylül arkadaşlar, Eylül'ün demek istediği şuraları siyahsa orijinaldir diyorum ben. Onu demek istiyor Eylül. Ama gerçekten bence öyle yani. Ama bence bakın.
Bence değil yani.
Yorumlara yazın. Belki öyledir ya da değildir. Bilmiyorum.
Evet, yorumlarda mutlaka istiyorum. Mutlaka yazın lütfen.
Şimdi arkadaşlar size bunu gösterdik. Bakın ne kadar dönüyor.
Video çok garip dönüyor. Ah.
Ben bunu da yaşadım.
Hayır.
Hayır.
Gördüğünüz gibi duracak işte şimdi.
Ay.
İşte arkadaşlar bir yirmi sekiz yirmi saniye falan.
Merhaba, benim adım
Çek şunu. Al. Şimdi size bir şey göstereceğiz. Bu da videonun sonu.
Ali.
Şimdi bir durdurup sürpriz! Arkadaşlar sürpriz. Bakın ne yazıyor. Okuyabiliyor musunuz? Abone olun. Ol. Abone ol yazıyor. Ee, bu da videonun sonuydu. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye. Görüşürüz.